Arkadaşlar selam. Ne yapıyorsunuz? Ben yine Çanakkale'deyim fakat bu akşam arabaya biniyorum. Büyük ihtimal gece bir arabasına bineceğim ve yarın sabah Çorlu'da olacağım. Sonrasında yayınlara kaldığım yerden devam edeceğim. Şu an nasıl kayıt aldığımı bilseniz var ya. Kamerayı bir sileyim, tozlanmış. Şöyle göstereyim size. Bak kameram burada. Laptop'tan sandalyenin üstünde şöyle oda vlogu yapayım size. Bak buradan perdeyi çekersem şey gözüküyor. Deniz gözüküyor bu arada. Böyle de manzara var. Mesela. Gözüküyor mu ya? Böyle bir ortamdayım şu anda. Dün çok şey başıma geldi. Şöyle ben biliyorsunuz ki her şeye geldiğimde ne derler? Her Çanakkale'ye geldiğimde başıma bir olay geliyor. Şöyle telefonla alakalı. Benim çok eskiden iPhone 6'm vardı. 2020 yılında. iPhone 6 benim patlamıştı. Ve ben gidip iPhone 7 almıştım. Sonra iPhone 7 aldığımın birinci ayı yani Kasım ayında Çanakkale'de kafede çalışıyorken Yeni Kordon'da köprü diyorum ya. Beynim gitti şu anda, o kadar şeyim ki yeni uyandım da zaten daha. Yeni Kordon'da iskelede benim telefonum düştü, tamam mı? Gece 1'de falan. Ben de gidip telefonu suya atlayarak o soğukta almıştım falan. Sonra o telefon gitti. Yani her şey yandığı için gitti ve denize düştü. Ben düşürdüm her şeyi. Suyunu falan çektirdim ama pirinci kaldığı için pirinci batırdım. Suyu gitti ama tuzu kaldı içinde ve telefon gitti. Sonra Oppo aldı ailem. Oppo kullanmaya başladım. Tabii iPhone'dan Oppo'ya geçince şimdi ne yapacaksın? Çok kötü yani. Ben de iPhone istiyorum. Bir arkadaşım vardı, eski bir arkadaş. Bana dedi ki iPhone var bende ama kanka dedi tuş çalışmıyor, kamera çalışmıyor. Aynı zamanda dedi şarjı sıkıntı. Şarjını yaptırdım, tuşunu yaptırdım, kamerayı yaptırdım, biraz para verdim falan filan. Telefon kullandım 1,5 yıl falan, Allah razı olsun. 1,5 yıl kullandık. Sonra dün telefon düştü, tamam mı? Yolda. Bir anda cepten düşüyor. Tutamıyorum telefonu ya. Telefon cebimden düşüyor. Abi kafedeyim, tuvalete kalkıyorum, tuvaletin önünde telefon düşüyor. Yolda yürüyorum, telefon düşüyor falan. Telefonun ağzına sıçıldı. Bir de arkadaşım yanlışlıkla üstüne bastı fark etmeden. Ki basmasa bile telefon çalışmayacaktı ama bak şimdi size göstereceğim. Kamerayı elimde tutuyorum bu arada ya. Telefonun son hali şu. Nasıl? Bak. Telefonun son hali bu. Yani nazar olduğunu düşünüyorum abi. Nazar olması lazım. Telefon şu an çalışmıyor zaten yani. Sanki darp edilmiş gibi değil mi telefon? 3 defa düştü telefon. 3 defa. 3 defa. Böyle bir şey olamaz ya.
Ya yolda yürüyorum normal. Sanki bir cebime elini sokuyor ve fırlatıyor telefonu, tamam mı? Pat diye telefon yere düşüyor. Üstüne de arkadaşım bastı. Bir pub'a gittim. Orada telefon pat diye yere düştü. Tuvaletteyken düştü. Lan ne düştü akşam telefon yere? Nazar diye yorumladım. Cana gel cana mala gelsin yani abi, bu ne? Bu ne ya? Şuraya bak. Şuradaki çıkıntıya bak. İçi gözüküyor. Şuna bak. Bu nedir ya? Ne bu? <laughs> Yeni telefon almam lazım. Gidip Oppo almam. Büyük ihtimal iPhone 11 alacağım. Kafamda o var. Saat 3.42. Şimdi AVM'ye geçeceğim. Yemek yiyeceğim. Orhan, ben, kuzenim Berke ile beraber. Akşam bilet alacağım. Ondan sonra siz bu videoyu izliyorken ben dışarıda olurum. Gece 1'de yola çıkacağım. Allah'ın izniyle Çorlu'ya geleceğim. Sonra yayınlar tekrardan devam edecek. YouTube'a videolar atmaya devam edeceğim. Birkaç gündür böyle değişik videolar atıyorum ama elimden geldiğince sizlere bağlantı kopmak istemiyorum. Biliyorsunuz söylemiştim. Hoşuma gitmiyor. Her gün YouTube'a video atmaya bir şekilde devam ediyorum. Kolumla şu anda şöyle kolumla bildiğin elim böyle duruyor. Kamerayı buraya koyuyorum. Organik selfie çubuğu. Telefon tutuyorum yani. Çok kısa bir video olsun, uzun video olsun istemiyorum. Öyle 10 dakika falan konuşmayacağım. Çünkü biraz sinirliyim de. Başıma çok şey geldi çünkü. Telefonun kırılması falan benim moralimi bozdu. Ya bir de mobil bankta, Ziraat Mobil'de daha doğrusu iki hesabım var benim. IBAN'ımın olduğu hesapta para yok. Bir dolar hesabı var, bir de vadeli hesap var. İkinci bir vadeli hesap var. Ben genelde parayı orada tutuyorum. Oradan normal kartımı aktarıp çekip harcıyorum ki çok fazla para harcamayayım diye. Hani yanda tutuyorum diye. Hepsi orada kaldı. Ziraat Mobil uygulamasına girip paramı da aktaramıyorum şu anda. Bir yol bulacağım. Aklıma şu an bir yol geldi de tam. Bunu konuşuyorken ben niye bunu düşünmemişim ya, yaptım. Şu an aklıma bir şey geldi. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, cici bakın. Yarın LoL videosu yetiştirir miyim? Yetiştiririm herhalde. Yetiştiremezsem başka bir şey atarım. Yayınlar devam edeceğiz. Yayınlar her gün 6'da. Hafta sonları ise öğlen 12'de. Cumartesi pazar 12, hafta içi 6 fix. Değişmiyor yani. Öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Öptüm. Bay bay. Lan farem bile yok ya. Hani bunu da kapatacağım.